Ne yapıyorsun İkra?
Güzel, güzel, güzel bakayım.
Çiçeklere bakıyorsun. Bu kimin çiçeği? Bu beyaz. Bu kimin çiçeği anneciğim?
Ben dedim.
Hı. Bu kimin?
Bu, bu,
Bu açan kimin?
bu mu?
Hı hı.
O, baş, e, bak benim için.
Bahçemizin.
Evet.
Tamam. Bu?
Bu mu?
Hı hı.
Bu çizem dedim.
Kimin?
Çizem dedim.
Tamam. Bu kimin?
Bu mu?
Hı hı.
O diren.
Diken.
Evet.
Tamam. Bu kimin? Uzun olan. Evet.
Ama
Hı hı.
o e, evet babamın güzeli.
Mış. Abanın mı?
Evet.
Bu kimin?
Senin güzelim babam aldı.
Baban aldı. Bu öteki kimin?
Evet. Bu mu?
Hı hı.
Benim.
Onu kim aldı?
Ben aldım, ben seçti. Ben de aldım.
Pembe aldın.
Evet.
Evet.
Sen bu yapraklara da biliyor.
Hı.